Herkese merhaba arkadaşlar. Minik TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hazal. Bugün sizlerle yeni aldığım bir şey tanıtacağım. Ben bunu 5 liraya aldım arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten. 5 liraya aldım. <laughs> Neyse arkadaşlar, artık sık sık video yüklemeye çalışacağım. Zaten elveda izleyin videosunda onu öğrenebilirsiniz. Orada Lena kendi ayarladığı bir şakayı size yapmış. Evet, Pet Kulüp. Biraz daha kamerayı ben yukarı kaldırayım arkadaşlar. Paketin hepsini görün. Evet arkadaşlar, bu şekilde Pet Kulüp'ün. Arkadaşlar bu arada arkadan Clash of Clans sesi gelirse özür dilerim. Bu 15 de olabilir, bilmiyorum. Kuzenim yanımda, beni video çekerken rahatsız etmeyi çok seviyor. Şu anda ben evde değilim. Elveda videosunu eğer izlediyseniz o videodaki evdeyim arkadaşlar. Yani misafirlikteyiz. Hastaneye gelmiştik. Ben hasta değilim tabii ki. Hastaneye gelmiştik. Hastanede de şu anda saat 11. Ah, kısar mısın kuzen?
Saat 12.
12 çeyrek geçiyormuş şu anlık. Arkadaşlar saat 1.30'dan sonra tekrar hastaneye gideceğiz. Biz ta şu anda bir iki saat geçesiye kadar hastanede kalamayacağımız için hastanede en yakın burası vardı. Biz de buraya gelmek istedik. Arkadaşlar paketi bantlamışlardı. Yani açmışlar bir şekilde. Sonra bantlamışlardı. Ben bantlarını çıkardım daha iyi olabilir diye. Neyse hemen ben konuyu dağıtmayayım. Evet arkadaşlar, Pet Kulüp yazıyor şurada zaten. Kartoy ama inciden aldık biz. 3 yaş ve üzeridir. Burada öyle yazıyor. <laughs> Evet, ben bunun adını zaten koymuştum, kahve. Kahve koydum adını. Şu anda zaten paketi bıraksam düşecek.
Çok komik.
Evet, düştü. İlk önce kupasını şey yapmak istiyorum. Çok tatlı. Yani kuzenim konuşuyor. Benim videomu batırmayı çok seviyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim miniş koleksiyonum videosundan belki bilirsiniz, bir tane sahte minişim vardı. Adı da Çikolata. İşte o minişin yanından mor bir kupa çıkmıştı arkadaşlar. Bakın arkasını göstereyim.
O pembe ama.
Evet, bu pembe. Mor bir kupa çıkmıştı o çikolatanın yanından. Bunun pembe çıktı ama o çikolatanın yanından çıkan mor kupa o kayboldu arkadaşlar. Ben size şöyle arkasını göstermeyi unutmuşum. Bir şekilde. Evet. Ay.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıradan başlayayım. Şöyle ben de şunun yanından çıkan şöyle bir mor kupa vardı. Onu kaybettim arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, 3, 4. Bizimki üçüncü. Sonra burada 5, 6, 7, 8. Bizimki 8. Burada da 9, 10, 11. Bu şekilde arkadaşlar. Bir arkası var. Çin'de üretilmiştir falan yazıyor işte. Arkası da böyle. <clears throat> Böyle bir kupası var. Üstünde birinci ST yazıyor. ST ne anlama geliyor bilmiyorum. Birinci yazıyor herhalde. İçi şöyle açılabiliyor. Tabii ki açabilirsem. Bu birazcık zor açılıyor. Eski mor kupa kolay açılıyordu arkadaşlar. Clash of gösteriyor. Bomb etme artık, neyse. Bu şekilde arkadaşlar, sinir oluyorum şu anda ona. Evet arkadaşlar, bu şekilde açılabiliyor. İçine belki bilmiyorum ne koyarım artık ama <clears throat> kapattım bu şekilde. Bence çok tatlı pembe bir kupamız var böyle. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi minişte biliyorum ki bu minişin gerçeği var ama sahteleri de gerçekleriyle aynı olduğu için tatlılar arkadaşlar. Ben bunun adını kahve koymayı düşünüyorum ve koydum bile. Mor gözlü, böyle kulakları tüylü bu arada. Arkadaşlar eve gidince kaplumbağamın tanıtım videosunu çekeceğim. Yani bugün iki tane video gelecek. Bu şekilde çok tatlı bir miniş bence. Köpek miniş. Hasbro bence en çok arkadaşlar köpek minişi üretiyor. Bu şekilde. Bu arada Lena yanımda değil. Onu almadım dünkü şakasından dolayı. Bu şekilde çok tatlı bir miniş ya. Bakar mısınız şuna? Arkasında bir leke var. Eğer şuradaki boyaları çıkmazsa burayı asetonla çıkartmayı düşünüyorum. Evet, 5. dakikaya giriş yaptık. Kulakları çok yumuşak yalnız. Eğer böyle bir sahte miniş görürseniz bence almanızı tercih ederim. Ve sadece 5 lira. Sizin oralarda eğer bir inci ya da böyle sahte miniş satan bir yer varsa kaç para olduğunu bilmiyorum yani ama almanızı tavsiye ederim çünkü çok yumuşak. Biz orada bir tane daha çeşit görmüştük. Şunu görmüştük biz arkadaşlar, bir dakika. Şunu görmüştük biz orada 4 numarayı. Onun gözleri birazcık böyle deliye benzediği için onu almadım. Zaten bundan 4 tane falan vardı. Sadece ondan bir tane vardı arkadaşlar. O yüzden onu da beğenmediğim için almadım. Yani başka çeşit kalmamış. Hep sahte minişler almışlar. Bizim gördüğümüzde bayağı vardı.
Benim gördüğümde bayağı vardı. Yani şu vardı, şu vardı, şu vardı, şu vardı. Sonra başka yoktu. Şu vardı. Onlar falan vardı. Bir de çikolata vardı. Onları almadım. Sadece çikolatayı aldım. Çikolata çok tatlı geldi bana. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Çok tatlı. Böyle. <laughs> En son bir tanıtım yapayım şöyle.